Arkadaşlar bugün sizlerle Brawl Stars oynayacağız. Evet Ege, hangi karakteri seçeceksin?
Evet, hangisini seçerim?
Allah, durun, kamera bozuldu. Allah.
Bu arada arkadaşlar bu karakter yeni geldi, biliyorsunuzdur.
Edgar. Edgar adlı karakter.
Oyun çökmüştü. Çok yavaş girildi.
Bazı YouTuber'lar canlı yayın yaptı.
Canlı yayın.
3 tane YouTuber canlı yayın yaptı. Laz mesela. Sese gel yapmadı tabii.
Ne var yapmaz.
Çünkü onlar Hello Neighbor oynuyor biliyorsunuz. Ya Ege gözükmüyor.
Ne gözükmüyor? Çekmiyor mu?
Çekiyorum. Durun arkadaşlar. Bizim kameramız bozuldu da. Hadi normal tut. Görünüyor.
Evet tamam. Nita al. Param yok ya. Param olsa ben Nita'yı yükselteceğim de param yok. Arkadaşlar şey çekeceğiz. Lan dur ne? Bir de mega kutu açacağız.
Açabilirsek.
Açacağız. Bir gün açacağız.
Bir gün açacağız.
Az kaldı ya zaten.
Evet, biz Nita ile oynuyoruz bu arada.
Nita benim bayağı vuruyorum. Ben Nita'yım şu anda.
Allah, tren geldi. Gördüğünüz gibi. Durun kamerayı ayarlayayım. Arkadaşlar çok ışıklı biliyorum, benim tabletim böyle sadece.
Lan öldüm ya.
Allah, öldük. Bekleme süresi şimdi bitti.
Arkadaşım 8 tane karakteri var. Ona Gale çıktı.
Evet, 8 tane karakterim vardı benim. Benim 8 tane karakterim vardı işte. Sonra da savaş kutusundan bir sayı gözükemeden Gale çıktı direkt. Kromatik karakter. 9. karakterim oldu benim. Bu arada benim 2 tane hesabım var Brawl Stars'ta.
Ben niye ölüyorum? Evet.
Birinin ismi Tempo, birininki de Çınar. Lütfen kanala abone olup like atın. Brawl Stars ailemize katılmak istiyorsanız abone olup like atın.
Kazandık ya.
Oh be, kazandık. Evet, 2 maç. Ege'nin 3 maç kazanması gerekiyor. 2 maç kazandı.
Bakın arkadaşlar şuradan Lo var bakın. Lo'nun altında olduğu için güzel bir şey çıkabilir. Bir kez öyle, ben öyle biliyorum. Güzel şeyler çıkıyordu çünkü.
Bence de güzel şeyler çıkabilir. Bir kulüp, hangi kulüptesin sen?
Hangi mi?
Aha, kulübe bas bakalım. Hiçbir kulüpte değil.
Evet. <laughs>
Dur, benim kulübüme katıl. Arkadaşlar bizim kulübümüzün ismini direkt buraya yazıyorum. İyi izleyin. Evet. Ege tut.
İzleyemezseniz yapamam.